Köyde hayat durmuş sanki. Kimsecikler yok. Bahar çok güzel hissedilmeye başladı böyle. Böyle insan iliklerine kadar hissediyor bu ılık ılık esen rüzgarı. Bir de erik ağaçları bayağı bir çiçek açmış. Biraz daha havalar ısınınca burası renk cümbüşüne dönecek sanki bu yol. Bir gün gece bu yoldan gidiyorum. Yaklaşık 2-3 kilometre sonraki yer olabilir. Orada bu motorumun arka lastiği patlamıştı. Ya bir tane çivi girmiş. Vallahi böyle çivi sanki 1000 yıllık bir çivi. Şekilsiz şükülsüz böyle erimiş, incelmiş kıl kadar bir şey kalmış böyle. Tubeless özellikle lastik olmayınca havayı saldı. Bugün kabus gibiydi. Artık lastiğin eskimesini, yırtılmasını, parçalanmasını ne derseniz deyin. Onu göz önüne aldım. Sonra lastiğin üzerinde bir 30-40 kilometre sürdüm. Sonra lastikçiye gittim. Ya dedi, bu lastik büyük ihtimalle parçalanmıştır dedi. Pahalı da bir lastik dedi. Yani o günün parasıyla 7-8 bin lira civarında masraf olur dedi. Sonra söktük baktık. Üzerindeki lastik kaliteli bir lastik olunca yanakları da böyle bayağı bir sağlammış. Yıpranmamış. İç lastiği de yeniledik. Ondan sonra bir daha sorun çıkarmadı.
Çok tenha bir yol değil burası ama bir sıkıntı olduğu zaman da yardım istenmesi de gerekebiliyor. O zaman ya atıyorum işte burada lastik patladı. Burada lastikçi yok. Dağın başında bir köy. Böyle tenha yollarda, dağ yollarında grup olarak gezmek her zaman mantıklı. Ama yalnız gezmenin de şöyle bir güzelliği var. Birazcık böyle kafa dinliyorsun. Kendinle baş başa kalıyorsun. Hızını istediğin gibi ayarlıyorsun. Tek gezmenin de ayrı güzellikleri var tabii ki. Grup gezmek de çok zevkli. O da tartışılmaz. Ama ben bazen böyle yalnız takılmayı da tercih ediyorum. Genelde çizilmiş bir rotam yok. O anki psikolojime göre, duruma göre sürüyorum. Şu karşıdaki köye geçeceğim şimdi. Şu o köye giden iki tane yol var. Bir tanesi normal karayolu. Düzgün asfalt olan bir yol. Bir de şu aradan giden, köyün içinden giden bir yol var. Tabii ki ben köyün içinden giden yolu tercih edeceğim. Doğa canlanmış, çok güzel. Ağaçlar yeşermiş, çiçeklenmiş. Yeniden doğuş. Muhteşem.
Motosiklet terapi arkadaşlar. Gerçekten terapi. Şu rüzgarı hissetmek, özgürlük duygusunu hissetmek, dışarıdaki ortamın kokusunu böyle direkt burnunuzda hissediyorsunuz. Şu an mesela bir bahar kokusu var, çiçek kokusu hissediyorsun. Sonra ahır kokusu geldi arkadaşlar. İnek kokusu, tezek kokusu. <laughs> Hepsi bir arada. Ama sonuçta bu atmosferi hissediyoruz. Atmosferi hissetmek muhteşem bir duygu. Bir de motosiklette illaki böyle birazcık adrenalin var. Bu kaçınılmaz bir şey yani. Kaçla giderseniz gidin. O adrenalin de bambaşka bir duyguyu ortaya çıkartıyor. Sürekli böyle algılar açık. Zihin hazır. Daha dikkatli gidiyorsun. Daha dikkatli sürerken etrafa odaklanıyorsun. Etrafa odaklanırken farklı ayrıntıları görüyorsun. Bambaşka bir duygu arkadaşlar. Karşıdaki köy arkadaşlar Yeşilkestel. Adından anlaşılacağı üzere yemyeşil bir köy. Sulak bir köy. Ama henüz bugün Nisan'ın başındayız ama o yeşillik başlamamış. Fakat ovada ekinler yeşermiş. Muhteşem yemyeşil bir görüntü oluşmuş.
Aslında gerçek hayat buralarda sanki. Kalabalıktan uzak, şehirden uzak, gürültüden uzak, birçok stresten uzak. Güzel bir yaşam. Ben de uzun yıllar köyde yaşadım. Köyde yaşamanın da bazı eksi yönleri var. Şehirde kaloriferli evde oturuyoruz. Ama köyde soba yakacaksın. Artık köyler genelde Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, daha doğrusu büyük bir çoğunluğunda köyler illaki biraz serin olur. Yani zamanında bunu bilinçli mi yapmışlar bu yerleşmeyi bilmiyorum ama tabii ki olabilir çünkü çukurda kalan geniş araziler tarla. Ekip biçme amaçlı kullanılınca tabii ki insanlar da dağlara doğru evleri yapmış ki tarım için arazi kalsın. Burası da aynı. Burası da böyle aşağısı ova, köy dağın yanına doğru kurulmuş. Birazcık daha böyle serinliği hissediyorsun gittikçe. Evet. Ha, benim kuzen burada. Kuzene bir merhaba diyelim. Yeğenim ne haber?
Dayıcım hoş geldin.
Köyde biraz daha turlayalım bakalım. Şu ileride balık restoranları var. Bir de oraya bakalım. Restoranlar faaliyete geçmiş mi? Birkaç ay sonra arkadaşlar burası bambaşka bir yol haline gelecek. Her yer yemyeşil, rengarenk. Her yerden su akıyor.
Acar Restaurant, Dost Kapısı. Şimdi Dost Kapısı'ndan içeriye gireceğiz. Önce bir köprüden geçiyoruz. Ve Dost Kapısı'nın sahibi yeğenim. Nasılsın?
İyi, Allah'a şükür abi. Size
Yeğenim.
Buyur dayı.
Şu motoru bir çalıştır bakalım, bir de seninkinin sesini duyalım.
Çalıştıralım.
Ver bakalım bir gaz. Çok güzel. Yine güzel bir turun ardından eve dönüş yoluna geçtim. Şu ova yemyeşil olmuş. Ekinler bayağı çıkmış artık. Eski yoldan geçeyim, belki ovayı biraz daha yukarıdan görebilirim. Artık eve dönüşe geçiyorum. Yine güzel bir tur oldu. Muhabbet, sohbet. Ayrıca yine güzel yollardan güzel bir sürüş oldu. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar güzel yollarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.